Her büyük eserin arkasında bir hikaye vardır, değil mi? Ama peki ya o hikaye aslında bambaşka bir romanın, yani asıl şaheserin gizli planıysa? Hem de yüzyıldan uzun süre kayıp kalmış bir plan. İşte bugün Türk Edebiyatı'nın en meşhur eserlerinden birinin o sırlarla dolu kökenlerine iniyoruz. O zaman şöyle bir soruyla başlayalım. Türkiye'nin en ünlü romanı Aşk-ı Memnu'nun ondan tam 15 yıl önce yazılmış gizli bir taslağı, bir ilk versiyonu olduğunu biliyor muydunuz? Evet, hepimizin bildiği, defalarca izlediği o Aşk-ı Memnu'dan bahsediyorum. İşte o karmaşık, trajik, unutulmaz hikayenin aslında bir prototipi var, Sefile. Ve bu gerçekten de edebiyat tarihimizin en ilginç sırlarından biri. Bakın şu tabloya bir bakın. Benzerlik gerçekten inanılmaz, değil mi? Sol tarafta 1886 tarihli Sefile'nin karakterleri var. Sağda ise 15 yıl sonraki Aşk-ı Memnu'nun o unutulmaz isimleri. Kızından adeta nefret eden anne, bir yanda Mihriban, diğer yanda Firdevs Hanım. O annenin günahları yüzünden kapana kısılan kız, Sefile'de İkbal, Aşk-ı Memnu'da Bihter ve tabii ki trajedinin fitilini ateşleyen o yasak aşk, İhsan ve Behlül. Yani bu tablo bize şunu gösteriyor: Sefile öyle basit bir ilham kaynağı falan değil. Resmen Aşk-ı Memnu'nun iskeleti, temel planı. Bir şaheserin prototipi. Gelin şimdi bu ilk eserin, o büyük klasiğin temellerini nasıl attığına bir bakalım. Şunu bir hayal edin. Halid Ziya Uşaklıgil, Sefile'yi yazdığında sadece 20 yaşında. 20. Yani edebiyatımızın devlerinden biri, en büyük eserinin, Aşk-ı Memnu'nun tohumlarını daha o yaşta inanılmaz cesur bir metinle ekiyor. Düşünün, iki roman arasında tam 15 yıl var. Bu da bize onun dehasının ne kadar erken parladığını, ne kadar erken olgunlaştığını gösteriyor. Mazlume'nin hikayesi. Evet, şimdi gelelim Sefile'nin merkezine. O trajik ve o dönem için yani kelimenin tam anlamıyla devrimci bir karakter olan Mazlume'nin hikayesine. Mazlume'nin hayatı gerçekten de masumiyetten umutsuzluğa doğru böyle freni patlamış bir kamyon gibi iniş. Bakın, daha 5 yaşında annesiz kalıyor. 13 yaşında koruyucusu ölüyor ve kendini sokakta buluyor. Ve en acısı 14 yaşında tam da biri onu dilencilikten kurtardı derken kendini bir genel evde buluyor. Yani bu tablo onun adım adım göz göre göre nasıl bir kurbana dönüştürüldüğünü, kaderinin elinden nasıl alınıp götürüldüğünü anlatıyor. Ve işte romandan insanı donduran bir cümle. Kardeşim dediğin İkbal, adi, sefil bir fahişedir. Bu diyalog, Mazlume'nin yüzleştiği o acımasız gerçekliği sanki bir tokat gibi bizim de yüzümüze çarpıyor. İşte bu cümle var ya, romanın ne kadar filtresiz, ne kadar cesur olduğunun en net kanıtı. Halit Ziya burada okuyucuya hiç acımıyor, hiçbir şekilde rahat bir nefes aldırmıyor.
Edebi bir isyan. Peki, Sefile'yi sadece hüzünlü bir hikaye olmaktan çıkarıp, kendi döneminin bütün edebi kurallarına karşı adeta bir isyan bayrağı açtıran şey neydi? İşte bu karşılaştırma meselenin tam da kalbine inmemizi sağlıyor. Şöyle bir gözünüzün önüne getirin o dönemin edebiyatını. Ahmet Mithat Efendi gibi romantik yazarlar var. Onlar fuhuş gibi konuları ele aldıklarında bunu genelde bizden olmayanların, işte gayrimüslimlerin, yabancıların sorunu gibi gösterirlerdi ve tabii sonunda da mutlaka bir ahlak dersi verirlerdi. Halit Ziya ise realizmle gelip adeta masayı deviriyor. Hayır diyor, bu sorun tam da bizim içimizde, bizim toplumumuzda. Ve kahramanı da Türk, Müslüman bir kız. Üstelik bunu yaparken parmak sallamıyor, ders vermeye kalkmıyor. Sadece bir bilim insanı soğukkanlılığıyla gözlemliyor ve ne gördüyse onu tüm çıplaklığıyla önümüze koyuyor. Düşünsenize o günün okuru için ne kadar sarsıcı bir şey bu. Edebiyat ilk defa onlara bir ayna tutuyordu. Ve bu yaklaşımın arkasında yatan felsefenin de bir adı var, determinizm. Yani diyor ki, insanın kaderini öyle özgür iradesi falan değil, soya çekim gibi, içinde büyüdüğü çevre gibi, yani aslında kontrol edemediği güçler belirler. Halit Ziya'nın bize söylediği şey tam olarak bu. Mazlume olsun, ileride yazacağı Aşk-ı Memnu'daki Bihter olsun, onlar ahlaken kötü oldukları için o sona gitmiyorlar. Hayır, içinde yetiştikleri aile, toplum, genetik mirasları yüzünden o trajik sona mahkumlar. Yani onlar aslında suçlu değil, kurban. Tabii bu iyiler her zaman kazanır, kötüler kaybeder masallarına alışkın Osmanlı okuru için sadece yeni değil, bildiğiniz radikal bir fikirdi. Peki bu eserin önemini nereden mi biliyoruz? Bizzat yazarın kendi ağzından. Halit Ziya yıllar sonra Sefile için ruşeymi diye bir kelime kullanıyor. Bu kelime basitçe tohum demek değil, çok daha fazlası. Embriyo gibi, bir genetik kod gibi bir anlamı var. Yani Halit Ziya daha 20 yaşındayken bile yazdığı şeyin basit bir gençlik denemesi olmadığının farkında. Elindeki metnin, gelecekteki bütün o büyük eserlerinin, hatta modern Türk romanının DNA'sını taşıyan kurucu bir metin olduğunu biliyor.
Fazla gerçek, fazla tehlikeli. Tabii bu kadar gerçekçi olmak, bu kadar cesur olmak bir bedel gerektiriyordu. Gelin şimdi romanın bu çığır açan gerçekçiliğinin onun nasıl kurulu düzen için bir tehdit haline getirdiğine bakalım.
Ve işte romanın kaderini mühürleyen o süreç. Önce 1886'da Hizmet Gazetesi'nde bölüm bölüm yayımlanıyor. Sonra kitap olarak basılması için dönemin sansür kuruluna sunuluyor. Kurulun kararı ne mi? Tek kelimeyle red. Peki resmi gerekçe ne? Efendim, hikaye şeairi İslamiye'ye mugayirmiş. Yani İslami geleneklere aykırı bulunmuş. İşte bu karar Sefile'yi 100 yıldan fazla bir süre için edebiyatın karanlık dehlizlerine mahkum ediyor. Yeniden keşfedilen miras. İyi de bu kadar önemli, bu kadar çığır açan bir roman nasıl olur da bir asırdan fazla unutulur gider? Şimdi gelin bu kayıp mirasın o inanılmaz yeniden bulunuş hikayesine bakalım.
Romanın adeta haritadan silinmesinin aslında birkaç basit ama etkili nedeni var. Birincisi ve en önemlisi, o sansür kararı yüzünden hiçbir zaman kitap olarak basılamadı. İkincisi, Halit Ziya'nın kendisi bile ilerleyen yıllarda bu esere biraz haksızlık edip onu bir acemilik dönemi işi olarak görmüş, yani pek üstüne düşmemiş. Ve son olarak yayımlandığı Hizmet Gazetesi'nin bütün sayılarını bir araya getirmek o zamanlar neredeyse imkansızmış. Bütün bunlar bir araya gelince ne oluyor? Roman adeta buhar olup uçuyor.
Ve takvimler 2006 yılını gösterdiğinde o şaşırtıcı an yaşanıyor. Sefile yazıldıktan tam 120 yıl sonra nihayet bir kitap olarak basılıyor. 120 yıl, dile kolay düşünebiliyor musunuz? Edebiyatımızın bu kurucu metni bir asırdan fazla bir süre boyunca raflara çıkamadı.
Sonuç olarak bu bölümden çıkaracağımız en önemli ders belki de bu. Belki de Türk edebiyatının ilk gerçekçi romanı olan Aşk-ı Memnu gibi bir devin temelini, o iskeletini oluşturan bu eser 100 yıldan fazla bir süre boyunca okurundan gizlendi. Yani onun yeniden keşfedilmesi sadece kayıp bir kitabın bulunması değil, aslında edebiyat tarihimizin bir bölümünün yeniden yazılması demek.
Ve tüm bu hikaye bizi şu kışkırtıcı soruyla baş başa bırakıyor. Acaba tarihin o tozlu raflarında Sefile gibi sansürlendiği için, unutulduğu için ya da sadece şanssız olduğu için gün yüzüne çıkmayı bekleyen daha ne kadar çok kayıp hikaye var, kim bilir?